BusinessHT Live'dan günaydın. Ben Zeynep Erataman. Gökhan Şen'le beraber sizden gelen soruları yanıtlamaya hazırız. Facebook'ta, Twitter'da bekliyoruz yorumlarınızı, sorularınızı. Periskop'ta bizi izleyebilirsiniz aynı zamanda. Hashtag'imiz her sabah olduğu üzere BusinessHT Live hatırlatalım. Günaydın Gökhan'cığım.
Günaydın Zeynep.
Şimdi e, haber akışı gerçekten çok yoğun. Tabii biz ekonomiyi takip ediyoruz. Fed'i birazdan muhakkak konuşuruz ama önce istersen bir ekosiyaset ortamına bakalım mı? Çünkü küresel çapta baktığın zaman her gün neredeyse öyle hissediyorum ki artık ben yani piyasayı, ekonomiyi konuşmanın yanı sıra önce bir bakıyoruz siyaset cephesi ne olmuş? Mesela Trump ne yapmış? Sonra Fed'i konuşuyoruz. İşte Avrupa'da seçimler ne olmuş diyoruz. Sonra mesela Avrupa Merkez Bankası'nı diyoruz. İstersen önce bir siyaseti turlayalım. Sonra ekonomiye yansımasıyla devam edelim mi bu sabah?
Turlayalım. Yani biraz şöyle bir küresel ölçekte bakalım isterim. Çünkü hakikaten gelişmeler var ve şöyle kısaca bir geriye gidecek olursak bundan iki üç sene öncesinin hikayesi neydi? Amerika artık Orta Doğu'dan çekiliyor. Obama döneminin tam son zamanları çekiliyor ve ağırlığını Asya'ya verecek. Çünkü Çin bir güç olarak yükseliyor. Bunu nasıl bypass etmeye çalışacaktı Amerika? Biz Orta Doğu'dan çekilelim, Asya'ya bakalım. Trans-Pasifik Anlaşması'yla ticari üstünlüğümüzü oraya da kabul ettirelim. Mallarımız daha kolay girsin, hizmetlerimiz daha kolay satılsın. Oradan da bize ne gelebiliyorsa gelsin. Yavaş yavaş oraya girelim. Ardından da Güney Çin Denizi'ndeki soruna müdahil olalım. Fiziken oraya işte ne bileyim filolarımız gitsin, üsler kurulsun vesaire. Hikaye buydu. Ve bu tam da Japonya'nın daha agresif bir anayasa inşa etme ve mümkünse artık tüm o İkinci Dünya Savaşı'ndaki maceradan sonra kendi ordusunu yavaş yavaş kurma, biraz daha millici diyelim tırnak içerisinde politikasına denk düşecekti. Hı hı. Ama gel gör ki tabii ki Clinton seçilemedi, Trump seçildi. Trump bir anda oyunu değiştirdi. Üstelik de bu yanlış bir bayrak oldu. Amerika yavaş yavaş Orta Doğu'dan çıkmaya çalışırken bölge bir tur daha kaynadı. Bu sefer gördük ki bir başka küresel olmasa da bölgesel güç, yani Rusya bölgeye geldi. Bizim zaten kuzeyden komşumuzdu. Üstüne bir de güneyden komşumuz oldu. Direkt Suriye meselesine dahil oldu ve ondan sonra hemen hemen her şeyin içinde gördük. Rusya gelince İran daha aktif hale geldi. Irak yavaş yavaş parçalanmaya doğru gitti. Hakikaten bu tescillenecek mi o oylamayla? Eğer ki oylama olacaksa, ki dün İbadi dedi ki Barzani'ye biz bunu tanımıyoruz. Sonucu da sizin için iyi olmaz Kuzey Irak'taki oylama için. Hikaye buraya geldi. Amerika Orta Doğu'dan çekilmek diye bir şey olmadığını herhalde bundan sonra anlamış oldu. Ticaret kısmında da, yani ülkeler arasında serbest ticaret anlaşmaları kısmında da Trump dedi ki ya ben çok para kaybediyorum. Amerika olarak ciddi ticaret açıkları veriyorum. Buna bir son vereceğiz. Hı hı. Zaten yavaş yavaş yükselen bir yabancı düşmanlığı tüm dünyada var. İşte Meksikalılar hedef gösterildi, Çinliler hedef gösterildi. Ama reel politik ısırmaya başlayınca baktı ki dünyada işler tam böyle yürümüyor. O liderlerle kapalı toplantılara girip o kapıların ardında pazarlık etmeye başlayınca gördü ki Onlar da çetin cevizler. Onların da bazı fikirleri var. Ama yine de birçok şeyi değiştirdi. Bunlardan bir tanesi serbest ticaret anlaşmaları. Amerika aslında gönüllü olarak bir anda Transpasifik Anlaşması'nı yırtıp atınca hem Japonya'yı Çin'e karşı yalnız bıraktı hem de Çin'e kocaman bir fırsat kapısı açtı. Al Asya senindir demiş oldu aslında. Bu çok önemli bir değişimdi. Bunu bir kenara not etmek lazım.
Evet. Bak Trump ne kadar kızgın. Hiç memnun değil vaziyetten bak.
Öyle mi? Hakikaten memnun değil.
Hiç memnun değil.
Şimdi bunlar bence çok önemli gelişmelerdi. Bu gelişmelerin dışında başka neler oldu? E, buna İngiltere şöyle bir tepki verdi. Yani dedi ki Avrupa Birliği olarak siz işleri iyi bir yere götürmüyorsunuz. Biz birçok konudan şikayetçiyiz. Tüm bu karmaşadan ötürü de bir sürü mülteci geliyor. Kendi şeylerimiz hakkında, kanunlarımız ve politikamız hakkında daha söz sahibi olduk. Üstelik de bunun için bir sürü para ödüyoruz diyerek bu işi iptal yoluna gittiler. Ve ne yapacaktı Cameron hatırla. Aslında İngiltere Avrupa Birliği'nden çıkmak istemedi. Kalıp kendi şartlarını dayatmak istedi ama büyük bir sakarlıkla insanlar hayır ayrılalım yönünde oy verince bir anda her şey tersine döndü ve şimdi Brexit konuşuyoruz. O sırada da Avrupa'da büyük bir popülizm rüzgarı artışı vardı. Geldiğimiz yer bu.
Evet.
Şimdi bu oyuncular nerelere dağılmışlar ve dünya nereye gitmiş ona bakmak istiyorum. Çok kısaca gene böyle.
Bakalım.
Şimdi Japonya bu işten kazançlı çıkması beklenen, daha millici anayasaya giden, biraz daha ulusal duyguları kabarmış ve ticaretini artırmak isteyen Japonya'da işler bir türlü istenen yere gelmedi. Yani ekonomi bir parça toparladı ama gerek işte rüşvet skandalları, gerek torpil, iltimas geçildiği yönündeki iddialarla tarihin en yüksek oylanma ve en fazla onaylanma oranına sahip Başbakanı Shinzo Abe yavaş yavaş erimeye başladı. Dün gece bir haber gördüm. Eski Savunma Bakanı, ismini tam telaffuz edemeyeceğim şimdi. Ve oylamalarda <laughs> gözden geçirme zamanı.
Aa, o zaman Japoncanı bir dahaki yayına daha gelişmiş bekliyoruz. Evet.
Dolayısıyla ilk defa Shinzo Abe'nin önüne geçmiş. Bir yıl içerisinde seçimler var. Japonya'da risk büyük. Hatırla, dünyanın en deneysel para politikası Japonya'da yürütülüyor.
Hmm.
Bu yen için de önemli olabilir, sonra piyasalar için de önemli olabilir ve bunun bacaklarından bir tanesi de siyasi destekti.
Evet.
Eğer ki bu olmaz ise bilmiyoruz, henüz çok erken ama burada çok büyük bir gelişme var. İkincisi, Brexit bir türlü İngiltere'nin istediği yere gitmedi ve bu sakarlıktan sonra başka bir sakarlık daha geldi. Kendisi parlamentoda hakim olan Theresa May dedi ki,
Tomomi Inada'ymış. Ayol ne var bunu telaffuz edemeyecek?
başka bir isim gördüm ben.
Başka mı? Peki.
Evet. Ee, yani o, o değil, başka bir isim. Sanki Ishaku falan gibi bir şeydi ama <laughs> sen herhalde oradan Japon kaynaklara dayandırarak daha iyisini bulabilirsin.
<laughs> Peki. Neyse o zaman yanlış bakanı buldum ben. Peki karıştırmayayım ortalığı şimdi.
Şimdi hızlıca şunu söylüyorum. Bakın başka ne oluyor İngiltere'de? O sakarlıktan sonra dedi ki Theresa May, biz hakimiz ama çok kısa zamanda seçimler var. O seçimlerde ben tek ayak üstünde yakalanmak istemiyorum. Zaten hakimim, karşıdaki İşçi Partisi de bitik durumda. Bir genel seçime daha gideyim, daha da fazla oy alayım. Hem dört beş sene buralarda olayım hem de Avrupa ile sıkı pazarlık edeyim.
Gene işler beklendiği gibi gitmedi. Ayrılalım diyenler, Muhafazakar Parti'ye gönül vermiş olanlar bir anda ortadan çekildiler. Biz galiba bir hata yapmıştık. Senin de niye bu genel seçime gittiğini anlamadık. Kusura bakma dediler. Bir anda sürpriz artış işçi oylarında, İşçi Partisi oylarında Theresa May ister istemez bu kez tek ayak üstünde kaldı ve Brexit hiç de düşünülmediği gibi gidiyor. En son haberlere göre Deutsche Bank üç yüz elli milyar euroluk işlemlerini, yani trading pozisyonlarını alacak, Frankfurt'a kaydıracak.
Kaydıracak. Evet.
Bak bu çok önemli.
Evet.
Yani piyasada iş yapanlar bilirler ya da herkes en kötü pişti oynamıştır. Kimin önünde tabela varsa o avantajlıdır. Çünkü ister istemez fazladan bir çizgi çekebilirsin, on puan demektir. Onun gibi. Bu trade'lerin başka bir yerde saklanması, başka biri tarafından gözetilecek olması ve orada tutulacak olması finansal servislerin ve finansın kalbinin attığı yerin de orası olması demek. Orası neresi? Frankfurt. Londra'dan bunların gidecek olması büyük bir darbedir. İkincisi, Citigroup en son açıkladı. Onlar da Avrupa operasyonlarını Frankfurt'a taşıyorlar. Bundan sonra bu tip haberlerin biz arttığını göreceğiz. Yani Japon'u, Alman'ı kim varsa büyük ihtimalle Frankfurt'a doğru kayacaklar. Bu da Londra finansal merkez olma yükümlülüğünü ve işte bu ününü kaybetmez ama zayıflayacağı anlamına gelir. Önemli gelişmedir. Peki bizim bu tarafa geldiğinde ne oluyor? Sınırlar yavaş yavaş yeniden belirleniyor. Türkiye tabii bu anlamda Avrupa ile biraz itiş kakış içerisinde. Çünkü Türkiye'nin tezi şu: siz bizi on beş Temmuz'da anlamadınız ve üyelik müzakerelerinde hiç bizden yana tavır almadınız.
Halit Bey diyor ki bir es ver Gökhan Bey. <laughs> Çok heyecanlı konu.
Çok kısa hemen tamamlıyorum.
Es veremiyoruz. Çok heyecanlı.
Bizden yana tamamlamadınız. Dolayısıyla biz kırgınız diyor. Avrupa'da diyor ki ya sizde de hukuken işler iyi gitmiyor. Yatırım ortamına, ülkenin demokrasisine baktığında biz de bundan rahatsızız. Gelin arayı bulalım diyorlar. Bir taraf öbürünü kendisini anlamamakla, öbür tarafta bana şantaj yapma diyerek kendisini karşılıklı olarak suçluyor. Dün taraflar bir araya geldi. Anladığım kadarıyla toplantıdan çok iyi bir sonuç çıkmamış durumda. Almanya'da da Eylül ayında seçimler olduğu için dolayısıyla işler biraz daha böyle alver şeklinde gidecek. Daha fazla kötüleşme gelmeyecek ama iyileşme de olmayacak gibi görünüyor. Şöyle toparlayabiliriz. Dünya siyaseti oldukça karışık. Yeni siyaset üretmek için, istediklerini yapmak için manevra var. Ama herkes o kadar kendi sorunlarına boğulmuş durumda ki hiç kimsenin bir makro strateji çizebildiğini ben şuradan bakınca göremiyorum.
E, Melike Hanım diyor ki petrolden de biraz bahseder misiniz? Oradan da hemen bir iki haber vereyim, sıkıştırayım araya çünkü ajanda yoğun. E, dün Petrol Enstitüsü on nokta iki milyon varil düşüş var stoklarda dedi. Bu iyi geldi petrol fiyatlarına. Birleşik Arap Emirlikleri Eylül'den itibaren arzı kısarız diyor. Dolayısıyla yedi haftanın zirvesine gitti petrol fiyatları. Ha ne kadar kalıcı olur tarafını bilemeyiz ama düşük fiyatlar yüzünden sermaye harcamalarımı kesiyorum birazcık demiş Amerikalı üretici e, Anadarko. Dolayısıyla bir yandan orayı da izliyoruz. Şu anda orada da tabii en çok herhalde Rusya'ya karşı esasında siyasi yaptırım aracı olarak kullanılmış olması petrolün belki son dönemde dikkat çeken unsurdu. E, dün Trump'ın yine kongre ile ilgili oturumlarına bakınca Obamacare tarafı elliye elli bir, çok başa baş da olsa sağlık reformunda belki e, Trump'ın istediği bir tartışma doğdu ama Rusya'ya yaptırımlar tarafı elini zorlayabilir. O da özellikle Amerikan enerji şirketlerini ve petrol fiyatını ilgilendirebilir e, diyorlar. Rusya'ya yaptırımlar artsın mı artmasın mı noktasında bakalım Trump ne taraftan oy kullanacak? E, veto eder mi? O tabii çok tartışıldı ama o iş zor değil mi?
Bunu politika tarafında konuşalım. Çok önemli. Dedim ya, herkes kendi...
Şimdi mesela Şah Denizi'nde Lukoil ile beraber çalışıyor mesela Amerikan şirketleri.
Doğru, yani kendi, herkes kendi sorunuyla boğuşuyor.
Tabii.
Trump'ın sorunu da bu. Sen söyledin. John McCain çok önemli bir lider Cumhuriyetçiler adına ki Amerika'nın eski başkan adayı beyin ameliyatı geçirdi.
Evet.
Bir kanser varmış. Ee, bu ameliyattan sonra hakikaten yüzünde de yarıklarla, ameliyat izleriyle kalktı geldi, dedi ki evet bu sağlık yasa tasarısını tartışalım. Onun oyuyla ve liderliğiyle de tartışmaya açıldı. Ancak sonra öyle bir konuşma yaptı ki arkadaşlar tartışmaya tartışalım ama Trump'ın önerdiği ki tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz, İçinde ne olduğunu anlamadığımız sağlık yasa tasarısına hayır diyelim. Siz Trump'a karşı çıkın. Siz onun altında kimseler değilsiniz. Siz onun eşitlerisiniz ve ona karşı durun. Kendi bildiğinizi okuyun. Doğrunun peşinden gidin. Amerikan halkını düşünün dedi. Belki de tarihi bir konuşma yaptı Amerikan siyaseti adına ve ondan sonra Cumhuriyetçilerin de hayır demesiyle tasarı bir kez daha suya düştü. Şimdi bir hafta içerisinde yeniden gelmesi bekleniyor ama geçer mi? Şu plana göre çok zor. Çünkü bu kadar kapsamlı bir şeyin yazılması, yeniden yazılması oldukça güç. Hatırlatmak isterim. Eğer ki Trump'ın önerdiği şekilde geçerse yaklaşık otuz milyon Amerikanının birçok güvenceden mahrum kalacağı ve daha da fazla para ödeyerek sağlık hizmeti alacağı beklentisi ve korkusuyla insanlar hayır dediler. İkincisi, yine sen söyledin, Rusya, Kuzey Kore ve İran'a yaptırımlar meclisin iki kanadından da geçti. Küçük mühendisliklerden sonra yasalaşıyor olacak. Bu da bence önemli. Tam da Trump'ın tam seçim vaadi, hatırlayalım neydi seçim vaadi? Ben Rusya ile arayı düzelteceğim. Hı hı. Bu soğukluk yeter. Artık iki ülke bir araya gelmeli. Amerika için çok iyi, Rusya için de iyi bir plan hazırlıyorum demişti. Bu da suya düştü. Bir de üstüne soruşturma, işler dolayısıyla iyi gitmiyor. İşte biz de bunu fiyatlarda görüyoruz. on yıllıklar düşük kalıyor, dolar düşüyor. Bunun piyasa cinsinden ifadesi de bu oluyor Zeynep.
Şimdi Trump e, dün yine e, Wall Street Journal'da geniş bir röportaj verdi. Hem diyor ki işte şirketlerin kurumlar vergisini düşürmek için çalışıyoruz. Hem diyor ki orta gelirliye özellikle bir vergi rahatlaması getireceğiz. E, yine röportajda diyor ki Fed başkanları için kafamda düşünceler var. Şimdi Şubat'ta Yellen'ın görev süresi dolacak. E, buraya geri sayarken bir yandan demiş ki bu düşük faiz politikasını Yellen'ın beğeniyorum. Şahsına da saygı duyuyorum. Tabii ki e, olabilir. Yellen da Fed başkanı kalabilir. E, seçeneklerde kim var? Ulusal Ekonomi Konseyi Başkanı Gary Cohn var. Eski Goldman Sachs'lı bu adam bu arada, hatırlatalım. Zaman zaman ısıtılıp medyaya servis edilmişti bu isim. Dün yine e, Trump da söyledi. Gary Cohn da aklımızdaki isimlerden biri diyor ama Gary Cohn mevcut görevini de çok seviyor demiş. O yüzden belki acaba Gary Cohn mu Fed başkanı olmak istemiyor, o da konuşuldu.
Şimdi Trump'ın gözünden bakınca benim
iki üç isim daha var kafamda diyor ama söylemiyor bu arada.
<laughs> benim yorumum şu.
Joker'ini de saklıyor yani.
Yani Gary Cohn ve Yellen aday deyince benim kafamdaki şey şu oluyor. Ben Gary Cohn'u seçeceğim, Yellen'ı da siz üzülmeyin diye söylüyorum. Ama Cohn cephesinden bakmam güç, çok tanımıyorum. Biraz araştırdım, okuduğum kadarıyla senin de söylediğin gibi işinden çok memnunmuş, bırakmak istemiyormuş.
Kaldı ki ekonomide doktorası yok.
Dolayısıyla
Onu da söyleyeyim yani bir Fed başkanı olarak aranan bir şeymiş. Onu da söylemek lazım.
doğrudur, doğrudur. Yani biliyorsun genellikle teorik tarafa çok daha hakim isimler oluyorlar Fed başkanları. Ama Cohn biraz daha bu anlamda belki piyasaya yaklaşabilecek, politikanın ihtiyaçlarını anlayabilecek, ona göre mühendisliği yapabilecek biri. O yüzden istiyor. Ama kendisi müsait değilse yapabilecek bir şey yok. Şunu da unutmayalım. Trump'ın görev verdiği kişilerin onu reddetmesi ilk defa olmayacak. Onunla çalışmak istemeyen birçok insan var. Aynı zamanda onunla çalıştıktan sonra görevinden olan da birçok insan var. Bunları da hatırlatmakta fayda var.
Peki bu durumda Fed ne yapar? Bir de onu konuşalım. İzleyiciler yine faiz yükselmesi, bilanço küçülmesiyle ilgili mesajlar veriyorlar. Amerika'da büyüme beklenenden daha yüksek gelirse acaba ne olur diyor Cüneyt Başaran.
Şimdi Amerikan büyümesi beklenenden yüksek gelirse bir trend olarak anlamak lazım. Eğer ki bundan sonra iki buçuk üçü yakalayacaksa başka bir hikaye ama bunu beklemiyoruz. Dün de paylaştık. I M F indirdi Amerikan büyüme beklentisi tahminlerini. I M F çok iyi bir tahminci değil ama trendi göstermesi bakımından önemli. iki nokta üç iki nokta sekiz tahmin ediyordu bu sene ve önümüzdeki sene. Bunları iki nokta bire çekti. Dolayısıyla Amerikan büyümesinde o kaçış, kaçış boşluğu bırakarak yukarı gitme filan, yani herkesi aldatacak büyük bir patlama beklenti yok. Onu söyleyebilirim. E, dolayısıyla büyüme tahmininde söyleyeceğim şey bu. F O M C'ye gelecek olursak, toplantı bugün, yani dün başladı, bu akşam açıklanacak.
En heyecansız Fed toplantılarından birisi bu. Sıfır beklenti var.
Katılıyorum. Katılıyorum. Neden? Çünkü piyasa tamamen kafasında şunu oturtmuş durumda. Fed bizi sinyalledi. Bundan sonraki Eylül ayında bilanço küçültmesi başlayacak. Nasıl olacak?
Eylül'de demediler ama. Onu piyasa öyle düşünüyor.
Demediler. Ben piyasa beklentisini anlatıyorum.
Şimdi bugün der mi acaba?
Ee, şöyle, yani Eylül'ü işaret eder mi çok emin değilim. İşaret ederse büyük bir şey olur mu ondan da emin değilim. Çünkü zaten piyasa bunu Eylül olarak bekliyor. Dolayısıyla bu Temmuz toplantısında Eylül'de bilanço küçültmeye başlayacağız derse bu aslında fiziken hiçbir şartı değiştirmemiş olacağı anlamına geliyor. O yüzden ben büyük veya da önemli bir piyasa fiyatlaması beklemem. Piyasa zaten şunu bekliyor. Bunu
Piyasa baz senaryoyu fiyatlıyor mu diyor Cüneyt.
fiyatlıyor. Şu. Eylül ayında bilanço küçültmesi başlayacak. Nasıl? Diyecekler ki bilanço küçültmesine başlıyoruz. Ekim'de başlamak üzere. Yani Eylül'de açıklandı. Ekim'de fiziken varlık alımları zaten sona ermişti. Bilanço yavaş yavaş küçülmeye başlayacak. Nasıl? altı milyar dolar hazine tahvilinden, dört milyar dolar mortgage'a dayalı tahvillerden azaltmaya gidecekler. Aylık on milyar bir çeyrek boyunca böyle sürecek. Sonra her çeyrek geldiğinde bu miktarı artıracaklar. İşler yolunda giderse e, mesela Goldman gidene kadar.
Tahvilde otuz, mortgage'da yirmiye gidene kadar bu rakam devam edecekler.
Sonra ne olacak?
Doğru.
iki bin on dokuz yılı bittiğinde, yani Goldman Sachs'ın tahmini işte üç trilyon dolara falan varmış olacaklar. Eğer ki her şey sabit kalsa, diyelim ki hayatta başka hiçbir olay olmuyor. üç sene sonra ne olur Amerikan faizlerine dersen otuz kırk baz puan kadar artabilir. Sadece bu etkiyle. Ama dediğim gibi tek bu etki yok. Sadece nasıl bir etki yapacağını göstermek anlamında. Dolayısıyla piyasanın beklentisi bu. Aralık ayında da bir faiz artışı bekliyor. Bugünkü toplantı notlarından da bunu değiştirecek bir şey çıkmamalı. Hele ki enflasyonun bir nokta dört olduğu ortamda.
Şimdi e, enflasyon bir nokta dört ama mesela dün Conference Board'un tüketici güveni gelmiş. Özellikle mesela istihdamla ilgili algının oldukça pozitife dönmüş olması da iyi bir şey. Onu da bir kenara belki koymak lazım. Fed'in notlarına dikkat çeker mi onu da göreceğiz. Basın toplantısı yok bugün Yellen'ın tabii. O yüzden de beklentiler zaten bir miktar daha düşük mevcut durumda ama E, şunu da sorgulamak lazım. Şimdi bizim ekonomimiz bu konjonktüre nasıl oturuyor? Ee, oraya da bir gelelim istersen. Yurt dışında epeyce bir konuştuk ama şimdi bizde dün mesela farklı farklı haberler, rakamlar vardı.
Gelelim.
Önemliydi. Şimdi K G F'de bak yirmi bir Temmuz itibariyle biz beş yüz yedi, beş, düzelteyim iki yüz beş nokta yedi milyar T L seviyesine gelmişiz. Tavan zaten iki yüz elli burada. Dolayısıyla oraya hızla geldiğimizi söylemek mümkün. E, Bloomberg'de bir haber vardı. Bu arada aynısının Türkçesine bizim sitelerden de ulaşabiliyorsunuz. E, hazine borçlanma limitini iki bin dokuzdan beri ilk defa artıracak e, haberi var. Bu çok önemli. E, çünkü borç çevirme rasyosu yüzde yüz on dörtte iki bin üçten beri en yükseğe gelmiş. E, hatırlatalım. Yılbaşından beri hazine kırk altı buçuk milyar T L borçlandı. kırk yedi buçuk milyar T L net borçlanabilir bu sene. yüzde on da e, artırım potansiyeli var. Böyle bir opsiyonu da var. E, onu da söyleyelim ama daha fazla artırmak için e, yani bayağı bunun oylanması, kanun tasarısı haline gelmesi falan lazım e, diyor sitemiz. Yine ekonomist Haluk Bürümcekçi'den görüş alınmış. O da benzer bir şey telaffuz ediyor. iki bin dokuzda bir durgunluk tablosundan dönmüştü Türkiye. O zaman en son biz böyle bir beş katına çıkan bir borçlanma limiti görmüştük ama rakam o zaman da altmış nokta dokuz milyar T L olmuştu. T L yani net bu kadardı ama şimdi ne olur? Tabii merak konusu.
Şimdi büyüme ve şeyi ayıralım, hazineyi ayıralım. Yani şu
Yani ayıralım ama sonuçta hepsi bütçe açığına gelmiyor mu bir şekilde?
şöyle yani eğer ki tabii tabii yani eğer ki büyüme olacaksa nereden olacak?
Teşviklere, maliyeye gelmiyor mu bir şekilde?
Türkiye'nin en güçlü karnı burada neresi? Tüketim. İkincisi ithalat ihracat dengesinin net katkısına bakmak lazım. Üçüncüsü de tabii kamunun desteği. Kamunun desteği son üç dört çeyrektir artarak devam ediyor. Özellikle bu çeyrekte çok güçlü bir destek gördük. İkinci, üçüncü çeyrekte de büyük ihtimalle bunu göreceğiz. Dün Ekonomi Bakanı'nın açıklaması bence günün flaşıydı. yüzde yedi.
Yüzde yedi.
Yani üçüncü çeyrekte yüzde yedi bekleyen, beklediğini söylüyor ve bunu ilk defa söyledi.
Şimdi Çin büyümüyor bu kadar.
<laughs> Evet, büyümüyor. Çin altı nokta sekiz altı nokta dokuz büyüyor.
Evet.
Şimdi oturtalım. Dünya politikasını konuştuk. Hakikaten birçok fırsat var ama bu demek değil ki makroekonomi harika bir yerde. Evet, iki bin sekiz krizinden bu yana dünya en iyi büyümesini gerçekleştirecek ama sıfır nokta bir sıfır nokta ikilik farklarla üç nokta bir değil de üç nokta üç büyüyecek belki. Peki Türkiye'nin bundan aldığı pay artabilir mi? Aslında konuştuğumuz şey bu. Elbette artabilir. Ama bu payı artırırken devreye soktuğu güçler orta uzun vadeli midir yoksa kısa vadede mi canlandıracak? Bunu belki analiz edebiliriz. Şimdi Ekonomi Bakanı'nın söylediği şey hakikaten bence çok önemli Sayın Zeybekçi'nin. yüzde yedi büyüme. Konuştuk ekonomistlerle, kimse böyle bir şey beklemiyor.
Şu anki veriler de üçüncü çeyreğin,
Bakan da iddialı konuşacağım söyleyeyim dedi zaten.
biliyorum evet fark ettim. Şimdi ihracatta artış olacağını söylüyor iki haneli ama bunu karıştırmayalım. Türkiye'de biz hep ihracat rakamlarını duyurmayı seviyoruz ama ithalat rakamlarını duyurmayı sevmiyoruz. Çünkü Türkiye'de ithalat ihracattan yüksek. Yani Türkiye dış ticaret açığı veren bir ülke. Dolayısıyla ihracatın artması demek aslına bakarsanız ithalatın da artması anlamına geliyor bir yerde. Çünkü Türkiye ihracat yaparken dahi bu ihracatı yapmak için ithalat yapmak durumunda. Yani bir ithalat bağımlılığı var. Dünyada her ülke böyle ama Türkiye'nin de böyle bir bağımlılığı var.
Alacağız ki satacağız gibi bir döngümüz var bizim, değil mi?
Heh, ve bir parça yüksek. Yani kabaca söyleyelim, bir birim ihracat yapmak için diyelim ki sıfır nokta yedi kadar ithalat yapmak durumundasın. Alacaksın, işleyeceksin, mamul haline getirip yollayacaksın gibi düşünmek lazım. Dolayısıyla buradan büyümeye net katkı ne kadar gelir çok emin olamıyoruz. Peki başka ne olabilir? Turizm gelirlerinde ciddi bir toparlanma var.
Bak bu da büyüme grafiğimiz bu arada, onu da ekrana getirelim. Yani iki bin dokuz nerede? En sert düşen bar iki bin dokuzda. Şimdi geldiğimiz yerde ise yüzde yedi gibi bir büyüme potansiyelinden bahsediyoruz. E, çeyreklik bazda onu da ifade edelim. Şimdi bu, bir yandan da sorular da geliyor.
Bunlar tabii çeyreklik büyümeler.
Bak onu da söyleyeyim. Evet, çeyreklik büyümeler.
Konuşalım, sorulara da cevap verelim.
Şimdi soruları da söyleyeyim sana. Borçla büyüme neye yarar demiş bir e, izleyicimiz. Bir başka izleyicimiz.
Borçlanmadan büyüyemezsin.
Peki.
Bunun cevabı bu.
<laughs> Şimdi bir başka izleyicimiz diyor ki büyümeyle beraber ama enflasyon da yükseldi. yüzde yedi büyürsek acaba enflasyon ne olur?
Şimdi enflasyonda, enflasyonda iyi haberim var.
Şimdi yüzde yedi büyürsek ne olur? Onu da bir konuşalım değil mi?
yüzde yedi büyürsek bir daha değerlendiririz ama benim iyi haberim şu. Yaz ayları geçtikten sonra Kasım'da bir zirve, iki bin on sekizin ilk çeyreğinde güçlü bir dezenflasyon geliyor. Eğer ki gıda da yardım ederse belki daha da sert dezenflasyon gelir. O zaman yüzde yedi buçukları falan bile görebiliriz. Yani enflasyonun gittiği yer bu. Burada haberleri iyi çünkü çok yüksek bazdan geliyoruz. yedi büyüme yakalanabilir mi konusunda emin değiliz. Ekonomistler diyorlar ki zaten
Şimdi orada K G F grafiği de gelsin ekrana. Çünkü onun da desteğiyle, dopingiyle bu büyüme rakamlarında yüzde beş ve üstünü konuşuyoruz.
konuşalım tabii ki, hatta onun sayesinde diyelim.
Tabii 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 yani tamamen değil mi?
Hatta direkt onun sayesinde. Şimdi bak K G F etkisini burada göreceğiz. Hemen şu sözümü tamamlıyorum. yüzde yedi büyüme mümkün mü? Üçüncü çeyrek zaten başladı aslında, biz şu an onun içindeyiz. Üçüncü çeyreğin ilk verileri, kapasite kullanım vesaire baktığımız zaman şu an öyle güçlü bir toparlanma yok.
Hı hı.
Başka bir etki gelebilir mi bilmiyorum. Yani ekonomistler yedi beklemiyorlar. Çok önemli değil. yedi olmasın, altı olsun, beş olsun. Türkiye bu sene güçlü büyüyecek. Ama devreye soktuğumuz mali tedbirler, az önce hazine tarafından da sen anlattın. O açığı sürdürmek gibi düşündüğünde zaten yavaş yavaş etkisi büyümeden çıkıyor. Yani sen sürekli aynı açığı verdiğin zaman bunun büyümeye yaptığı etki yavaş yavaş marjinalleşiyor. Bu yılın verdiğin açığını gelecek yıla verecek olursan bu kez aynı büyümeyi yakalayamayacaksın. Hikaye bu. Dolayısıyla Türkiye'nin şu an büyümek için kullandığı dinamikler orta uzun vadede çok istediği dinamikler değil. Türkiye neyi istiyor? Reform yapmak istiyor.
Hı hı.
İstiyor mu bilmiyorum ama yapması gerekiyor.
Yani yapması gereken o. Evet, ev ödevi o.
Dolayısıyla büyüme rakamları bu sene güçlü. Güçlü gelecek. Gelecek sene de yüzde dörtler civarında bir yerde olabilir. Yani iki bin on sekizde seçimlere girdiğimiz yıl ne olacak onu şimdiden kestirmek güç.
Dolayısıyla orta uzun vadede biraz daha düşen bir trend görebiliriz. Hikaye bu. Ama üçüncü çeyrek yedi gelirse bence psikoloji hakikaten düzelebilir. Burada K G F'nin etkisi ne olur? Sen söyledin, ben tekrarlayayım. Ekrana gelen iki tane çizgi, mavi ve kırmızı, bize hem toptan kredileri gösteriyor hem de ticari kredileri gösteriyor. Burada tabii devreye girmesiyle K G F'nin bir anda fırladı kredi büyümesi. yüzde kırklara kadar vardı. Şimdi yavaş yavaş yüzde yirmiye kadar inmiş durumda. Çok normal. Niye? Çünkü kullanım süresi artık yavaş yavaş doluyor. iki yüz elli milyara doğru gidiyoruz. iki yüz milyarı kullanmak var. beş milyarı, on milyarı neyse kullanmak var. Dolayısıyla bu makul. Eğer ki K G F yenilenmezse, ki yenilenmesini beklemiyoruz, bu büyüme şu an ekonomistler tarafından beklenmiyor ama büyüme güçlü mü güçlü, sürdürülebilir mi orasına bakmak lazım.
Diğer ülkeleri geçmemiz lazım demişler. Çin'de kriz öngörüyor musunuz diyorlar. I M F risk olarak görüyor kredi büyümesini, onu bir tek söyleyelim. E, İbrahim Sadak, Türkiye'nin tek ekonomi kanalı, kolay gelsin demiş. Teşekkür ederiz efendim izlediğiniz için. Dolar sorularına, altın sorularına bugün zamanımız yetmedi. Onları da yarın konuşalım mı?
Konuşuruz.
Yarın dokuz sıfır beşte buluşmak üzere. Hoşçakalın.